Temel kavramlar bir. Bu videomuzda bir soru üzerinden temel kavramlar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. A, B, C, D ve E, F iki basamaklı doğal sayılardır. Bir öğrenci A B sayısını yirmi dört sayısıyla aşağıdaki gibi çarpmış ve çarpımı sekiz yüz seksen iki bulmuştur. Bakalım çarpmasını A B ile yirmi dördü çarpıyor. C D E F'yi bir sağa kaydırmış. Normalde biz çarpma yaptığımızda dört ile A B'yi çarptığımızda C D olarak buraya yazdıysak iki ile A B'yi çarptığımızda E F'yi şöyle yazmamız gerekir. Fakat o sağa kaydırmış, hata yapmış, sonucu sekiz yüz seksen iki bulmuş. Buna göre bu çarpma işleminin doğru sonucu kaçtır diye bize sorulmuş. Biz bir çarpma işlemini yaptığımızda neler gerçekleşiyor onu bir konuşalım. otuz yedi diyelim buraya. Çok önemli değil çarptığımız sayıların. yedi kere üç yirmi bir, elde var iki. yedi kere iki on dört. iki de elde on altı. üç ile çarptık dokuz. üç kere iki altı. altmış dokuz olarak yazdık. İkinci onlar basamağına geçtiğimizde çarpmayı yaparken sayımızı bir sola kaydırarak yazıyoruz. Birin altından başlamıyoruz yazmaya. Bunun nedeni ne? Biz burada çarpma işlemini yaparken yedi ile ilk seferinde yirmi üçü çarpıyoruz. Ne çıkarsa onu yazıyoruz. İkincisinde biz üç ile yirmi üçü çarpmıyoruz normalde. otuz ile yirmi üçü çarpıyoruz. Fakat onun sıfırını genel olarak işlem yaparken yazmayız. Normalde burada otuz ile yirmi üç çarpıldığı için bir tane kenara kaydırılır, sıfırı yazılmaz. Bunu topladığımızda da işte gerçek sonucu buluruz. Şimdi burada kaydırma işlemini sola değil de sağa yaptığı zaman ne oluyor? İlk seferinde dört ile değil de kırk ile çarpmış gibi oluyor. Bu kaydırdığımızda bu boşluk olan yere sıfır gelir çünkü. Burada başlangıçta dört ile A B değil de kırk ile A B çarpılmış olur. kırk çarpı A B yapılmış artı sonrasında E F sağda yazılmış. Normalde yirmi ile A B'nin çarpılması gerekir sola kaydırdığımızda ama burada iki ile çarpılmış oluyor. iki A B. Yani buradan kırk iki A B'nin, kırk iki çarpı A B'nin biz sekiz yüz seksen iki olduğunu anlıyoruz burada. Ve buradan da sonuç olarak sekiz yüz seksen ikiyi kırk ikiye bölersek A B'nin ne olduğunu bulmuş olacağız. sekiz yüz seksen ikiyi kırk ikiye bölelim. A B eşittir. Bunun içinde iki defa vardır. Şöyle kenarda bölelim. sekiz yüz seksen iki bölü kırk iki. iki defa var seksen dört. dört kaldı kırk iki. Bir defa var. kırk iki, sıfır. Bizim A B sayımız yirmi birmiş. Şimdi gerçek değeri bulalım. yirmi bir çarpı yirmi dört yapıyoruz. dört kere bir dört. dört kere iki sekiz. Oradan da kırk iki toplarsak dört, sıfır, elde var bir. beş yüz dört olarak doğru sonucu bulmuş oluyoruz. Biz burada sola yerine sağa kaydırırsak ilk seferinde dört ile A B'yi değil de kırk ile A B'yi çarpıyoruz. Sonrasında iki ile A B'yi çarpıyoruz. Yani kırk iki tane A B sekiz yüz seksen iki vermiş oluyor. Burada yaptığımızda sola kaydırdığımızda ne yapmış oluyoruz? dört ile yirmi biri çarpıyoruz. İkinci seferinde yirmi ile yirmi biri çarpıyoruz. Burada gizli yazılmayan sıfır var. O sıfır yirmi ile yirmi birin çarpılmasındaki gelen sıfırdır. Yazmıyoruz pratik işlem yapılsın diye. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz. Temel kavramlar iki. Bu videomuzda bir soru üzerinden temel kavramlar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. X, Y, Z elemanıdır Z, yani tam sayılar olmak üzere X artı Y artı Z eşittir sıfır veriliyor. Buna göre iki x bölü Y artı Z eksi üç y bölü X artı Z artı dört Z bölü X artı Y işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş.
Şimdi oldukça basit bir görmeyi başarmamız gereken bir soru. iki x'in altında y artı z görüyoruz. Buradaki y artı z'yi yalnız bıraktığımızda x'li bir ifade çıkıyor. Onun yerine o x'li ifadeyi koyduğumuzda kolayca sonuca ulaşacağız. Soruda ufak bir hata var. X, Y, Z'nin üçünün de aynı anda sıfır olmayacağını belirtmesi gerekir. X, Y, Z'nin üçü de sıfır olamaz gibi bir bize bilgi verilmesi lazım. Üçü de sıfır olmamalı gibi bir bilgiye ihtiyacı var sorunun. Neyse o kısmı boş verelim. Y artı Z, x'i diğer tarafa atarsak eksi x olur. Onu getirip burada yerine yazacak olursak iki x bölü eksi x'ten buranın sonucu x'ler birbirini götürür. Eksi iki gelir. Eksi üç y'nin altında x artı z var. Buradaki x artı z yerine y'yi karşı tarafa atarsak x artı z eşittir eksi y. Onu getirip yazacak olursak üç y'yi eksi y'ye bölersek y'ler gider. Eksi üç çıkar. Bir de arada eksi var. Artı üç oluyor. dört z'nin altında x artı y var. Buradaki x artı y'yi yalnız bırakacak olursak x artı y, z'yi karşı tarafa atınca eksi z olur. X artı y yerine getirip eksi z'yi koyduğumuzda dört z bölü eksi z'den z'ler birbirini götürür. Eksi dört de buradan gelir. Bu ikisini topladık bir, bunları topladık. Eksi üç olarak sorumuzun cevabını bulduk. Burada x, y, z yerine tam sayılar verilerek soru çözülebilir mi? X, y, z yerine hangi tam sayıları verirseniz verin, bunun sonucu aynı çıkmak zorundadır. Sayı deneme üzerinden de soru çözülebilirdi. Sadece biraz uzun olurdu. Bu tarz x, y, z'nin toplamı şudur, aşağıdaki ne olmalıdır diye sorulduğunda x, y, z'nin bu verilmiş olan ifadesini sağlayan her şey aşağıda aynı sonucu vermelidir. Bu fikir hep kafamızda olmalıdır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz. Temel kavramlar üç. Bu videomuzda bir soru üzerinden temel kavramlar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Ardışık dört doğal sayının toplamı şeklinde yazılabilen iki basamaklı kaç farklı sayı vardır? Öncelikle ardışık dört doğal sayının toplamının nasıl bir davranış gösterdiğini belirlemeliyiz. Bunu sayısal değerler vererek de test edebiliriz. Ama en sağlıklısı harfli biçimde bir gidişat belirlemektir. Ardışık dört doğal sayımız olduğu için birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı diyelim. En küçüğüne x diyecek olursak ardışık doğal sayılar birer birer artar. X artı bir, x artı iki, x artı üç olur. Ardışık dört doğal sayının görüntüsü. Bunları toplayacak olursak dört x artı altı. Anlıyoruz ki dört doğal sayının toplamı dördün katından, dördün katından altı fazla. altı fazla. Bu durumu sağlayan ilk iki basamaklı sayımızı bulalım. dörtlerin kat, dördün katlarını bir yazalım öncelikle. dört, sekiz, on iki, on altı böyle gidiyor. dördün katından altı fazla olan ilk iki basamaklı sayı, dördün katı buradaki dördün katı dörttür. onun üzerine altı eklersek on. İlk olarak on sağlıyor. Sonra sekizin üzerine altıyı eklersek on dört. Sonra on ikinin üzerine altıyı eklersek on sekiz. Ve böylece anladık ki ardışık dört doğal sayının toplamı on, on dört, on sekiz şeklinde iki basamaklı sayılarda dörder dörder artarak ilerliyor. Bu şekilde en son sağlayanı bulacak olursak dördün katından altı fazla. doksanlardaki dördün katlarına bakacak olursak doksan altı, doksan iki, seksen sekiz. doksan altıya altıyı eklersek yüz iki olur, olmaz. doksan ikiye altıyı eklersek doksan sekiz. En sonuncu sağlayanımız iki basamaklı doksan sekizdir. Ondan önce seksen sekizin üzerine altı eklediğimizde doksan dört. Burada terim sayısı formülünü uyguladığımızda ardışık dört doğal sayının toplamı şeklinde yazabilen iki basamaklı kaç tane sayının olduğunu belirlemiş olacağız. Terim sayısı formülünü uyguluyoruz. Son terim eksi ilk terim doksan sekiz eksi on bölü artış miktarı dörder dörder artıyoruz. Artı bir. İşte bu bize burada kaç tane sayı olduğunu verecek. doksan sekizden onu çıkartırsak seksen sekiz, dörde bölersek yirmi iki, bir de eklersek yirmi üç. yirmi üç tane iki basamaklı doğal sayı ardışık dört doğal sayının toplamı biçiminde yazılabiliyor. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz. Temel kavramlar dört. Bu videomuzda bir soru üzerinden temel kavramlar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde ardışık dört bölümün toplamı her zaman otuz ikidir. Tamam, şekli görüyoruz. Buna göre A artı B değeri kaçtır diye sorulmuş. A burada, B burada. Yuvarlak bir şeklin üzerinde bunu belli adette parçaya bölüp ardışık dört bölümün toplamı her zaman aynı sonucu veriyor derse bu bize şunu söylemelidir. Bir hücrenin içinde bulunan sayı dört kare ilerlediğimizde tekrar ortaya çıkmalıdır. Bu sağlanmazsa bu şeklin üzerinde ardışık dört bölümün toplamı her zaman aynı sonucu veremez. Şimdi burası sekiz. dört hücre ilerlediğimizde yine sekiz çıkmalıdır. bir, iki, üç, dört. Demek ki buradaki A sekiz. Devam edelim. Buradaki on dörde gelelim. dört hücre ilerleyince yine ortaya çıkması gerekir. bir, iki, üç, dört. B'nin de on dört olduğunu anladık. Dolayısıyla bize A artı B soruluyordu. sekiz artı on dört eşittir yirmi iki. Bu tarz sorularda her zaman bu düşünceleri yakalayabilir miyiz böyle keskin bir biçimde? Tabii ki hayır. Böyle şekillerde bu düşünceyi yakalayamadığımızda derhal olmayan hücreleri harflendireceğiz. X, Y, Z. Ve ardışık dört bölümü toplayıp toplayıp otuz ikiye eşitleyeceğiz. Bu bize biraz uzun da olsa bu keskin düşünce yerine çözüme ulaştıracak. Öncelikle maksimum bilinenin olduğu yerlerden toplamlara başlanmalıdır. Mesela burada iki tane hücre biliniyor. sekiz, on dört, yirmi iki artı x artı y otuz iki veriyor. Buradan anladık ki x artı y on. Bu dörtlüyü aldık, otuz iki vermişti. Şimdi bu dörtlüyü alıyoruz, yine otuz iki verecek. X artı y artı on dört artı a eşittir otuz iki. E, x artı y'nin biz kaç olduğunu biliyoruz. on. on ile on dört topladık. yirmi dört. Karşıya attık. A eşittir sekiz geldi. Yani en başta söylediğim keskin düşünceyi yakalamayan birisi de buraları harflendirip söyleneni yapmaya başladığında çözüme doğru zaten ilerliyor. Şimdi buradan ilerleyelim. A'yı sekiz bulduk. Şöyle ilerleyelim.
on dört artı y artı a'yı sekiz bulduk. sekiz artı beş eşittir bize kaçı verecek? otuz ikiyi. on dört, sekiz, yirmi iki. beş daha yirmi yedi. Attık karşı tarafa y beşmiş. Y beş olunca x de beşmiş. Her şeyi buluyoruz görüldüğü üzere. Bunların ikisinin de beş beş olduğunu belirledik. Şimdi buraya geliyoruz. Şöyle toplamında otuz iki etmesi gerekiyor. beş artı sekiz artı. Burası da beş artı b bize otuz ikiyi verecek. on sekiz karşıya atarsak b de on dört olarak geldi. Hem a'yı hem b'mizi bulduk. sekiz artı on dörtten yirmi ikiye ulaştık. Ya en başta söylediğim gibi keskin düşünceyi yakalarsınız. Her zaman bu tarz sorularda yakalayabilmek mümkün değildir. Soruyu seyredip neyi düşünmem gerekiyor, neyi yakalamam gerekiyor diye seyretmeyeceğiz böyle soruları. Gidip içine bir harf vereceğiz ve denklemleri yazmaya başlayacağız. Yazmaya başladıkça ha bunu görmemiz gerekiyor gibi düşüncelere ulaşacağız. Bu işler böyle yürür. Seyrederek matematikte soru çözülmez. Yazarak çözülür. Yazdıkça görme kuvveti artar. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz. Temel kavramlar beş. Bu videomuzda bir soru üzerinden temel kavramlar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. X, Y ve Z pozitif tam sayıları için üçgen içindeki x, x eksi bir faktöriyel eşit. Dikdörtgen içindeki y, y artı bir faktöriyel eşit. Çember içindeki z, z'nin pozitif bölenlerinin çarpımına eşit şeklinde bir modelleme yapılmıştır. Buna göre dikdörtgen içinde yirmi bölü üçgen içinde yirmi beş çarpı çember içinde on iki işleminin sonucu kaçtır? Oldukça basit bir temel kavramlar sorusudur ki son yıllarda sınavlarımızda karşımıza gelen öğrencilerden bu tarz şeylere baktığında yapılması gerekenleri anlayıp gerekli işlemlerin yapılmasını beklediğimiz bir soru tipi. Şimdi dikdörtgen içinde yirmi var. Y ise y artı bir faktöriyel demişiz. Bunun içine yirmi koyduğumuza göre buraya yirmi koyarsak karşıda yirmi bir faktöriyel. Buradaki payımız yirmi bir faktöriyel bölü. Aşağıda üçgenin içine yirmi beş konulmuş. Buraya yirmi beş koyarsak buraya yirmi beş koyacağız. yirmi dört faktöriyel. Çarpı çemberin içine on iki konulmuş. Çemberin içine ne konulursa z'nin pozitif bölenlerinin çarpımı. on ikinin bütün pozitif bölenlerini bulalım. on ikinin pozitif bölenleri neyi çarparsak on iki eder? bir ile on ikiyi, iki ile altıyı, üç ile dördü. Yani on ikinin bir, iki, üç, dört, altı, on iki şeklinde altı tane pozitif böleni vardır. Ve bunların çarpımı gelecek bu çemberin yerine. Yani buraya bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı altı çarpı on iki. on ikinin pozitif bölenlerinin çarpımını yazdık. Şimdi önce yirmi bir faktöriyel ile yirmi dört faktöriyel arasındaki sadeleştirmemizi yapalım. Büyük olanı küçüğe benzetip sadeleştirmemizi yapacağız. Aşağıdaki yirmi dört faktöriyeli yirmi dört çarpı yirmi üç çarpı yirmi iki çarpı yirmi bir faktöriyel yazdık. Yanda da şunları da paya getirelim. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı altı çarpı on iki. yirmi bir faktöriyelleri götürdük. Buradaki altı ile dört yirmi dört eder. Buradaki yirmi dördü götürdük. Buradaki iki ile buradaki yirmi ikiyi sadeleştirelim. on bir kaldı. Başka da sadeleşen bir şeyimiz yok. Yukarıdakileri çarptığımızda yukarıda otuz altı kaldı. Aşağıda on bir ile yirmi üçü çarpıyoruz. yirmi üç, yirmi üç yazacak olursak iki yüz elli üç eder o da.
Sorumuzun cevabı otuz altı bölü iki yüz elli üç olarak bulunmuş olur. Oldukça basit bir temel kavram sorusudur. Bu tarz soruları gördüğümüzde korkmayıp içine girip nelerin yapılması gerektiğine kendimizi bırakıp sonuca ulaşmalıyız. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz. Asal sayılar bir. Bu videomuzda bir soru üzerinden asal sayılar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. P, Q, R birer asal sayı ve iki küçüktür P, o küçüktür Q, o küçüktür R, o da küçüktür on beş olduğuna göre P çarpı Q çarpı R çarpımının alabileceği kaç farklı değer vardır? P, Q, R birer asal sayı. Asal sayı bir ve kendisinden başka böleni olmayan pozitif tam sayılardır. Öncelikle P, Q, R asal sayı ve iki ile on beş arasında. iki ile on beş arasındaki asal sayılarımızı bir öncelikle belirlemeliyiz. İlk olarak üç asal sayıdır iki ile on beş arasında. Sonra beş, dört asal sayı değildir. bir ve dört dışında ikiye bölünür. Çift sayılar zaten sadece iki çift sayısı asaldır. Geri kalan bütün çift sayılar asal değildir. yedi asal sayıdır. dokuz asal değildir. üçe bölünür. on bir asaldır. Bir de on üç asalımız vardır. iki ile on beş arasında beş tane asal sayımız var. Bunlar küçükten büyüğe doğru kaç farklı şekilde sıralanabilir? Öncelikle onu belirlememiz lazım. Uzun yol üzerinden gidelim öncelikle. üç, beş, yedi. İlk sıralama bu şekilde olabilir. üç, beş, yedi. Küçükten büyüğe doğru. Şöyle diyelim P, Q, R bunlar. üç, beş, on bir. üç, beş, on üç. Böyle tek tek elle belirleyebiliriz. Veya kısa yol. Burada bu beş tanesinden üç tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsak o kadar farklı küçükten büyüğe sıralama vardır. Seçtiğimiz bütün üçlüleri neticesinde küçükten büyüğe doğru dizebiliriz. Buradan kaç tane farklı üçlü seçebiliyorsak o kadar küçükten büyüğe sıralama olur. beşin üçlü kombinasyonu buradaki P Q R'nin küçükten büyüğe doğru kaç farklı şekilde sıralanabileceğini bize verir. beşin üçlü kombinasyonu beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı iki çarpı birden burada on tane farklı sıralama ortaya çıkar. Ve bu her farklı sıralama üç farklı asal sayıdan oluştuğu için üç farklı asal sayının çarpımı her zaman birbirinden farklıdır. Bu nedenle on tane farklı sıralama elde ediyorsak P Q R çarpımının alabileceği on farklı değer vardır. Uzun yoldan giden üç, beş, yedi, üç, beş, on bir, üç, beş, on üç, beşi bitirdi. üç, yediye geçiyor şimdi. üç, yedi, on bir, üç, yedi, on üç. Bu da kötü yol değildir. Sadece zaman kaybettirir. Bir de atlama ihtimalimiz vardır. üç, yedi, on üç o da bitti. üç, on bir, on üçe geliyoruz şimdi. üç, on bir, on üç. üçü şimdi bitirdik. beşe geçiyoruz. beş, yedi, on bir. beş, yedi, on üç. beş, yedi bitti. beş, on bir, on üç var. Tamam. Şimdi beşi tamamladık. Sonra yedi, on bir, on üç var.
Kaç oldu? Atladık mı bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sıralamayı bulmuş olduk. Bunların her birinin çarpımının birbirinden farklı olduğunu anlayıp on farklı P çarpı Q çarpı R değeri vardır diyebiliriz. Tabii ki burada bu aralığa gelmeye aday sayıların hepsini belirledikten sonra biz bunlardan üç tanesini alıp sıralayacaksak kaç farklı sıralama olacağını, kombinasyonun bize direkt verdiğini biliyor olmalıyız. beşin üçlü kombinasyonu burada on tane farklı sıralamayı verir. Her birinin çarpımı da birbirinden farklı çıkacağı için P Q R'nin çarpımı on farklı değer alır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz. Asal sayılar iki. Bu videomuzda bir soru üzerinden asal sayılar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. A, B ve C asal sayılar olmak üzere A B artı A C eşittir dört A kare artı sekiz olduğuna göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır? A, B, C'nin bize asal sayılar olduğu söylenmiş. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılarımızdır ve en küçük asal sayımız ikidir ve tek çift olan asal sayımız iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç böyle gideriz. Böyle sonsuza kadar giden bir kümemizdir asal sayılar kümesi. Buradaki A B yazan şey, bu A B için sorunun herhangi bir yerinde iki basamaklı doğal sayı gibi bir şey söylemediği zaman bu A B'leri anlamamız gereken şey A çarpı B'dir. Bu ÖSYM'nin klasik bir hareketidir. Böyle iki harfi yan yana yazıp onlar hakkında herhangi bir yerde iki basamaklı, üç basamaklı bir şeyler demediği zaman onların birbiriyle çarpım olduğunu kabul etmemizi bizden bekler. Buradaki görüntü de A çarpı B artı A çarpı C'dir. Şimdi diyebilir bazıları, madem buradakini çarpma olduğunu görmemizi bekliyor, burada niye gidip çarpmayı koyuyor? ÖSYM'nin çelişkileri onlarcadır. O yüzden her şeye akıl yürütmemize gerek yok. dört A kare artı sekiz. Burayı A parantezine alacak olursak A çarpı B artı C eşittir dört A kare artı sekiz. Bu A'yı bu tarafa gönderirsek düşünebilme gücümüz artacak. Bu haliyle deneme yanılmayla böyle bazılarımız çok net hızlıca görebilir. Onlara helal olsun deriz. Ama biz şimdi deneme yanılma üzerinden ilerlemeyip bir mantık üzerinden ilerlemeye çalışıyoruz. B artı C eşittir. A'yı bu tarafa bölü olarak gönderirsek dört A kare artı sekiz, A'yı ikisinin altına da ayrı ayrı bölü olarak yazalım. Tam bölü yazarsak eninde sonunda bu şekilde ayırmamız gerekecek. B artı C eşittir dört A artı sekiz bölü A oldu. Bu ikisi iki asal sayının toplamı olduğu için karşı tarafın tam sayı çıkması gerekir. Demek ki bizim buradaki A'mız buradaki sekizi bölmesi lazım. A'nın sekizi bölmesi lazım, A asal sayı. Çift olan bir sayıyı bölen tek bir tane asal sayımız vardır, iki. Buradan A'nın iki olduğunu belirledik. A ikiymiş. A'yı iki olarak yerine koyarsak B artı C. Burası dört kere ikiden sekiz. sekiz bölü ikiden de burası dört. B artı C on iki oldu. Toplamı on iki olan kesin bir tane asal sayı çifti vardır. O da burada görülüyor. beş ile yedi. beş ile yediyi toplarsak on iki eder. Hangisinin beş, hangisinin yedi olduğu umurumuzda bile değil burada. beş, yedi diyelim şöylece. A çarpı B çarpı C iki çarpı beş çarpı yediden iki kere beş on, on çarpı yedi de yetmiş olarak bulunmuş olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.
Asal sayılar üç. Bu videomuzda bir soru üzerinden asal sayılar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. P küçüktür Q küçüktür R küçüktür S asal sayıları için S artı Q eşittir P çarpı R. S'nin karesi eksi Q'nun karesi eşittir üç yüz on iki eşitlikleri veriliyor. Buna göre S artı R toplamı kaçtır diye sorulmuş. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan pozitif tam sayılardır. Burada nereden başlamak en sağlıklıdır diye düşünecek olursak, buradaki başlangıç noktasının en iyi olduğu yer S'nin karesi eksi Q'nun karesinin üç yüz on iki vermesi. Öyle bir asal sayı bulalım ki karesi üç yüzün üzerinde değerler versin ki ona göre deneme yanılmayla hangi asal sayıyı çıkartırsak üç yüz on ikiye ulaşıyoruz. Deneyip bulalım. Asal sayılarımızı yazmaya başlayacak olursak en küçük asal sayımız iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz böyle gidiyoruz. Şimdi bunların içinde karesi üç yüzü geçen ilk asal sayımız hangisi? on yedinin karesini alırsak iki yüz seksen dokuzdur. on dokuzun karesini alırsak üç yüz altmış birdir. S'nin alabileceği ilk ihtimal on dokuzdur. on dokuzu deneyelim bakalım. üç yüz altmış birden bir şeyi çıkarttığımızda üç yüz on iki oluyorken orada çıkarttığımız şey bir asal sayının karesi ise Q'nun ne olduğunu bulduk demektir. üç yüz altmış birden üç yüz on ikiyi çıkartalım ki Q karenin neye eşit olduğunu anlayalım. üç yüz altmış birden üç yüz on ikiyi çıkarttık. on birden iki çıktı dokuz. Buradan bir elde varmış. Tik dört, sıfır. Yani buradan üç yüz altmış birden kırk dokuz çıkartırsak üç yüz on iki oluyor. kırk dokuz bir asal sayının karesi midir? Evet. Burada P Q R S'miz asal sayıyı unutmayalım. Q yedi oluyor. Demek ki S on dokuzmuş. Q ise yediymiş. on dokuz sağlamasaydı yirmi üçe geçip deneyecektim. yirmi üç sağlamasaydı yirmi dokuza geçip deneyecektim. Bu şekilde iki tane asal sayının karesinin bir sayı ettiğini veriyorsa bunun için ilk olası değeri bulup deneme yanılmayla bulmak en sağlıklı gidişattır. Şimdi S ve Q'muzu bulduk. S burada on dokuz, Q ise yedi. Bir bilgimiz daha vardı. S ile Q'nun toplamı. S ile Q'yu toplayalım. on dokuzla yediyi topladık yirmi altı. Diğer iki asal sayımızın çarpımına eşit. P çarpı R. İki asal sayının çarpımı çift sayı çıktığına göre buradaki P'nin mecburen iki olma zorunluluğu geldi. Çift olan tek asal sayımız var iki. Ve buradaki R de on üç olarak gelmiş oldu. P'yi iki, R'yi on üç bulduk. Bize burada S artı R sorulmuş. S artı R on üç artı on dokuz otuz iki olarak bulunmuş olur. Asal sayılar T Y T ve A Y T matematiğinde mutlaka sınav içinde bir soru olarak karşımıza gelir veya birkaç sorunun içinde yardımcı bilgi olarak gelir. Asal sayılar matematikteki çok değerli bir bölümdür ve sınavlarda sorusunun gelmeme ihtimali çok düşüktür. Bu nedenle asal sayıları otuza kadar çok seri bir biçimde yazabiliyor durumda olmalıyız. Böyle asal sayılarla ilgili sorularda deneme yanılmayla hızlı bir biçimde o asal sayıları tespit edebilme alışkanlıklarımızı geliştirmek sınavdaki başarımızı oldukça artıracaktır. En azından böyle soruları sınav içinde çok seri bir biçimde geçtiğimizde diğer sorular için verimli zaman kalmış olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.